Peki hocam bu 2008, 2009, 2010 bu FETÖ'nün şiddetli yılları, aktif olduğu yıllar, Ergenekon, Balyoz davalarının olduğu yıllar, tam o yıllarda MUHSİN YAZICIOĞLU vakası yaşandı. Bir helikopter vakasında kendisi öldü. Gene o MUHSİN YAZICIOĞLU olayında da öldürüldü. Şunlar yaptı, bunlar yaptı falan diye birçok teori atıldı. Gerçekten MUHSİN YAZICIOĞLU bir kazada mı öldü ya da bilinçli bir şekilde öldürüldü mü?
Evet, şu anda kamuoyunun üzerinde maalesef çok spekülasyon yapılanlardan bir tanesidir. Şimdi ben rahmetli Yazıcıoğlu'nu biraz eskiden şahsen tanırım, yakınlığım yoktur ama sevdiğimi, saydığım bir insandır. Yakın arkadaşlarından tanıdıklarım vardır benim dolayısıyla.
Hı hı.
Şimdi Yazıcıoğlu 28 Şubat döneminde tam bizim o 28 Şubat yargılandığımız zamanda, Deniz Kuvvetleri Mahkemesi yargılandığımız dönemlerde en iyi tavır gösteren iki kişiden bir tanesidir. Bir tanesi rahmetli MUHSİN YAZICIOĞLU, bir tanesi de o da rahmetli oldu, eski Milli Eğitim Bakanlarımız Hasan Celal Güzel.
Hı hı.
Şimdi biz 28 Şubat demiyorum ama Deniz Kuvvetleri'ndeki bu sarımsak davası denen köstebek davasından yargılandığımız dönemde veya ben o davanın şahitiyim ama her an sanığı olabilecek bir şahitim. Arkadaşlarımız yargılanıyor. Ben de o tanıdık ifade verdiğimiz dönemde Deniz Kuvvetleri'nde bulunan belgelerin bir kısmı ile ilgili Hasan Celal Güzel bunları açıkladı, yayınladı.
Hı hı.
Deşifre etti. Dedi ki askerler bizim belgemiz belgemiz diyorlar. Genelkurmay'dan Deniz Kuvvetleri'nde belge çalın diyor. Deniz Kuvvetleri'nde alınan belgeler bu belgelerdir. Bakın bu belgeler askeri belge değil. Askerin görev dışına taştığının, böyle bir Batı Çalışma Grubu, bir grup kurduklarını, bu grubun yapmaya çalıştığı bir garip istihbaratın olduğunu, bunu da ordu içinde gizli olduğunu, birçok herkesin bilmediğini, yani gizli bir örgütlenme, açık legal değil, onay almış hükümetin bilgisi olan bir örgütlenme deyip bunu yayınladı. Yayınlamak suretiyle bizim mahkemelerdeki bir şeyi sarstı. Deniz Kuvvetleri tarafı sarstı yani böyle bize karşı şiddetli gelen bir şey. İkincisi de MUHSİN YAZICIOĞLU Bey açıktan çıkıp o da konuşma yaptı. Dedi ki burada birileri farklı hesaplar yapıyor. Biz bu farklı hesaplara alet olmadan bunun bilinçli olduğumuzu söylüyor ve açıktan tavır aldı. Şimdi o dönemde 28 Şubat gibi askerin en güçlü olduğu dönemde, siyasete müdahale ettiği bir dönemde zayıf olan hükümete sahip çıkar gibi, bizim davaya sahip çıkar gibi Yazıcıoğlu'nun böyle açıklaması var. O tarihte kimse açıktan ciddi bir cevap vermiyor. 3-5 teğmeni gönderip darp ettirmiyor, aleyhinden konuşturmuyor, dava soruşturma açılmıyor. Aradan yıllar geçiyor. Rahmetli seçim propagandaları yaparken O bölgelere ben bilirim. Maraş, Kayseri benim memleketim bölge. O bölgede o iklim şartlarında daha ciddi helikopterlerle geçilmesi lazım. Öyle basit helikopter, sıradan helikopterle değil de orada ağır şartları var. O dağların artık bitki örtüsü olmadığı bölge, o bölgeler ya yoğun kış ortamı oluyor. Oraya geçerken helikopter düştü. Ama şimdi ne dönüyor? İşte bazıları burada askeri uçak geçti. Askeri uçağın egzozuna çıkan duman veya orada etki, basınç helikopteri düşürdü. Bunlar çok gayri ciddi şeyler. Niye? Şimdi askerlerde hava kuvvetleri mensubu insanlar bunu çok iyi bilirler. Ben Eskişehir Emniyet Müdürlüğü yaptığım dönemde de o dönemde orada çalışan komutanımız daha sonra o da soruşturma geliyor. Bu sistemi tesadüfen bana orada göstermişti. Daha sonra Deniz Kuvvetleri 28 Şubat dönemi, 28 pardon yanlış söylüyorum. 15 Temmuz gecesi gözaltına alınıp ya darbeciler tarafından yakalanıp sonra bırakılan ama bu arada bir takım tedbirler alan Eskişehir'deki komutan vardı. Eskişehir üst komutanı vardı. Türkiye'deki hava kuvvetlerinin en büyük gücü Eskişehir'dedir. Eskişehir'deki NATO radarlarıyla birlikte tüm coğrafyadaki bütün hava harekatı takip ederler. Sivil, askeri bütün uçakların hepsinin kaydı yapılıyor. Birden çok yerde kaydı var. Bu generalimizin yazdığı bir kitap vardı. Kartal Kayası'nın İşgali diye. Orada bu nebze de şeyi anlatıyor. Hava kuvvetlerindeki uçaklar nasıl uçar, nasıl kalkar, nerede kayıtları var. O diyor ki bizim hava kuvvetlerimizin uçakların hepsinin hava harekatlarının hepsi bir ay önceden planlanır ve dağıtılır. Nereye dağıtılır? Hava alanlarına dağıtılır, komutanlıklara dağıtılır, üslere dağıtılır ve dağıtılır. Burada bir değişiklik olursa değişiklik yine aynı şekilde her tarafa bildirilmek mecburiyetindedir. Yani en az 50-60'da belki 100 ayrı yerde bu bilginin olması gerekiyor. Yoksa hemen uçağı bir anda kaldıramazsınız. Çünkü ciddi bir hava harekatı var. Yani sivil havacılık var burada. Onların hepsi birbirine koordine edilmesi gerekiyor. Bunlar hepsinin bir kaydı var. Ayrıca hem bizde hem NATO'da tüm hava radarları vasıtasıyla burada kayıtlar yapılıyor uçakların. Bu tarihte orada böyle bir uçak olsa hepsinin kaydı olacak. Bu uçağı oraya istediği zaman gidemez. Kalkan uçağın, havalandaki uçağın, uçağın kişilerini, bütün o bölgedeki sivil herkesin bunu görmesi lazım. Böyle bir şey olmasının imkanı yok. Ama olaydan sonra yapılan büyük hatalar var. İşte kaza yerine çok geç gidilmesi, kaza yerinin bulunamaması. Hatta önce işte Maraş istihbaratının Kayseri bilgi ve Kayseri'nin yanlışlıkla bulundular, yaralılar diye açıklama yapması Kayseri valisinin. Sonra bunun doğru olmaması. Sonra birilerinin efendim NTV merkezinde telefonla aranmış, ondan dolayı düşmüş gibi laflar uydurması gibi. Yani kamuoyunun kafasını, soruşturma makamlarının kafasını, Yazıcıoğlu'nu seven insanların kafasını karıştıran açıklamalar var.
Yani Türk Devleti'nde, Türk Soruşturma Bakanlığı maalesef böyle olay tarihinde büyük hatalar yapıyor. İşte helikopterin denetlemeye giden, aramaya giden, incelemeye giden insanların helikoptere bazı parçaları sökmesi gibi anormal hareketler var. Tabii şu var. Düşen bir helikopterin hiçbir parçasını asker kullanmaz bir daha. Yani havacılık öyle bir şey ki uçak ve helikopter düşerse hiçbir malzemesini kullanamazsınız. Başka bir uçağa yedek parça yapamazsınız. Atılmaktan başka makul bir şey. Ben çünkü Güneydoğu'da gördüm. Düşmüş helikopter vardı. Hiçbir malzemesi kimse okumuyordu. Şimdi burada bunları birleştirince işte diyor ki insanlar burada helikopter düştü, parçası birileri söktü, hiç doğru kaydı yok. Helikopter çok geç bulundu. Köylüler başka bir ses duydu. Ama bunlar hepsi afaki şeyler. Yani böyle sağlam somut deliller değil. Hatta bu konuda Meclis Araştırma Komisyonu kurmuş. Ama epey araştırma da yapmış. O komisyona görev almış bir büyüğümüzle de konuştum. O dedi ki ben de aynı kanaatteyim. Bu tamamen tabii bir kazadır. Ama kazadan sonrası müdahale, bulma, arama, tarama çalışmaları maalesef çok kötüdür. Yoksa rahmetli öldürülene dair hiçbir emare yoktur. Öldürülme sebebi yoktur, öldürme kişiler yoktur. Hele askerin, silahlı kuvvetlerin, hava kuvvetleri böyle bir şey yapmasın akla imkanı yoktur. Niye yapsınlar yani? Ne için sebeple, hangi gerekçeyle yapacaklar? Yazıcıoğlu kime zarar?
Evet, o hani FETÖ'nün yaptığı söyleniyordu.
Vatansever biri. Ülke, herkes ülkesi sever. Yani o da FETÖ'nün de böyle bir yapma şeyi yoktur. Geleneğinde böyle bir şey. FETÖ'nün geleneği devletin gücünü, devletin imkanlarını kullanmaktır. Şu ana kadar öldürme olayı gibi olayları kendi bir iki olaylarda böyle bir şey olmamıştır. Ama tabii ki kendi bir dönem onu kullanmaya kalktıysa, buna benzer olayları kullanmak ani bir dönemde geliyor ki ona karşı kullanılıyor. Ama benim şahsi kanaatim tamamıyla bir kazadır. Hiçbir şekilde bir suikast olduğuna da hiçbir emare yoktur. Var olduğu iddia edilen emareler doğru değildir.